T R T birin sevilen dizisi Gönül Dağı yeni bölümüyle ekranlara geldi. Dizide son dönemde Mihriban ve Rıfat arasındaki ilişki çatışmalar ve duygusal karmaşalarla ilerliyordu. Rıfat'ın Mihriban'a karşı ilgisi azalırken Mihriban bu hafta yayınlanan yeni bölümde Mihriban soğuk algınlığıyla hastaneye gider ve sadece birkaç aylık ömrü kaldığını öğrenir. Üç çocuğu olan Mihriban yeni bölümde çocukları ve Ramazan'la vedalaşır. Vedalaşmak için de onlara bir video çekmek ister ve video olarak hatıra bırakır. Mihriban ölerek diziye veda ediyor. Daha önce de dizide önemli karakterlerin ayrılığı seyircilere büyük üzüntü yaratmıştı. Mihriban karakterinin vedası dizinin duygusal ağırlığını daha da arttıracak gibi duruyor. Özellikle Mihriban ve Rıfat ilişkisini sevenler bu durumun nasıl sonlanacağını merakla bekliyor. Hayranlar karakterin ayrılmasını istemediklerini belirterek bu hikaye böyle bitmemeliydi şeklinde tepkilerini dile getirdi. Mihriban'ın hikayesinin yarım kalmaması gerektiğini savunan birçok seyirci yapım ekibinden bu kararın gözden geçirilmesini talep ediyor. Sizler Mihriban'ın diziden ayrılması hakkında neler düşünüyorsunuz?